Biliyor musun, şu halin bana o efsaneyi hatırlattı. Orada da erkek kahraman zehirlenmiş ve mosmor olmuş. O, o yüzden ona herkes mor zehir dermiş. Şu durumun bana bunu hatırlatıyor.
Senin şu anki durumun da bana kimi hatırlattı biliyor musun? O Parvati'yi. O da sevdiğinin zehir içmesine engel olmak için elinden gelen her şeyi yapmıştı.
Abla, ne diyeceğime inan bilmiyorum. Rudra'yı kim ve nasıl, neden zehirlemek ister?
Düşün Parvati. Ne hatırlıyorsan anlat bana da. Rudra bu sabah evden çıkmadan önce bir şeyler yemiş miydi?
Hayır abla. Odaya meşrubat ve yanında soğuk süt getirmişti. Meşrubatı ben içmiştim. Sonra da ikram için hazırlanan tatlılardan yedi. Ama
Gerçeği mutlaka bir şekilde öğrenecekler, bundan eminim. Eğer Rudra kendine gelirse ya...
İkiniz birden nereye gidiyorsunuz?
Biz mi? Um, doktor hastanede tek bir yakınının kalmasına izin verdi değil mi? Yani nasılsa Parvati ben kalırım dedi diye biz de düşündük ki kız sabahtan beri aç duruyor. Ona bir şeyler hazırlamak lazım. Hem zaten eve gitmişken dua da ederiz. Rudra'nın bir an önce iyileşmesi için Tanrı'ya el açıp dua etmemiz lazım. Maitri nerede? Doktora yardım mı ediyor Rudra'nın tedavisiyle, o da mı ilgileniyor?
Çağırayım onu.
Evet ama o tatlılardan evde hepimiz yedik. Yani eğer onlarda zehir olsaydı...
Hayır Parvati. İkramlarda zehir olması mümkün değil.
Maitri kızım.
Efendim baba. Hemen geliyorum baba.
Abla, yardımına ihtiyacım var. Birinin bunu bilerek yaptığına adım gibi eminim. Lütfen ben eve dönene kadar kendine dikkat et, olur mu? Evde tuhaf bir şey görürsen beni hemen Rudra'nın telefonundan ara. Doğru düşündüğüme dair kanıt bulmalıyım.
Peki Parvati.
Anne, ne yapacağız? Eve gidiyoruz değil mi? Ama Parvati Rudra'nın yanında kalacak. Rudra'yı kurtaracak. Tabii Rudra da uyanınca hepimizi mahvedecek. Kılıcını çekecek. Hayır hayır. Gerek yok ki, tabancası var. İzle ve gör.
Yeter oğlum, iyice saçmaladın. Doktor ne demişti? Rudra'nın iyileşip iyileşmeyeceği sabah belli olacak. Emin ol. Yarın sabah daha güneş yükselmeden önce Rudra çoktan cehennemin dibini boylamış olacak. Sana anne sözü veriyorum.
दिल की धड़कन सुनी।